Evet, herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi bir DM alışveriş çekeceğim size ama şu an yamuk muyuz? Ama şöyle bir şey var. Şimdi ben bir kısım DM alışverişi yaptım ama yarın bir daha gideceğiz. O yüzden dedim ki ilk başta burayı bir halledeyim. Çünkü buradan artık kullanmaya başlamamız gerekenler var. <laughs> Hatta bir tanesini kullandık bile. O yüzden de ilk önce burasını çekeceğim, bu kısmı çekeceğim yani. Sonra yarın gittikten sonra da onu da çekip bu videonun devamını ekleyeceğim ve bu Ağustos ayı DM alışverişimiz olacak. Kanalda uzun zamandır bir alışveriş videosu yoktu. Çünkü bayağıdır gitmiyorduk. Çünkü çok fazla stok yapmıştık ve onların bitmesi gerekiyordu tekrar gidebilmemiz için. Böyle ara ara bir şeyler aldık ama onları da ya gösterdim ya da vlogta falan koydum, emin değilim. Ve üstümdeki tişörtü de belki soranlarınız olur. Nanım'ın markası, yani Öykü'nün markası, Öykü Helvacı'nın. Çok güzel böyle 12 çeşit baskısı var ve işte isterseniz yuvarlak yaka, isterseniz V yaka, farklı renklerde tişörtler seçebiliyorsunuz ve tamamen kişiselleştirilmiş bir tişört alıyorsunuz aslında. Yani bu sizin aldığınız tişört başkasında olmayabilir ve bu müthiş bir şey. Eğer ilgilenirseniz de aşağı linkini bırakıyorum. Nanım'ı hem Instagram'dan takip edip hem de mağazasını ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda Öykü'nün de Instagram adresini bırakıyorum. Bu sponsorlu bir video değil zaten, biliyorsunuz benim kanalımda hiçbir zaman sponsorlu bir şey olmadı. Yani belki bir gün olur ama olursa da zaten mutlaka belirtirim bunu. Şimdilik bu sadece arkadaşımın yaptığı ve inandığım, güvendiğim, çok da severek kullandığım bir markanın ürünü. Belki ilgilenirsiniz, belki sorarsınız diye anlatmak istedim. Şimdi hemen DM alışverişine geçelim. Zaten çok öyle aşırı bir şey yok. O yüzden hemen biteceğini düşünüyorum. En azından bu kısmın. Öncelikle bu plastik kullanımı için bayağıdır düşünüyorum. İşte ne yapabiliriz, ne kadar azaltabiliriz ya da kimyasal kullanım için de bayağıdır böyle hani ne kadar gerekli bu aldığımız temizlik malzemeleri, işte sirke ve karbonatla aslında halledebilir miyiz? İşte yumuşatıcı kullanmayı çok özlemiştim. Tekrar kullanıyorum ama yani bilmiyorum, birazcık kafam karışık açıkçası ama elimden geleni de yapmak istiyorum. Ve şöyle şeyler buldum. Bu mesela renkliler için bir deterjan ve bu 1 litrelik bir paket. Yani plastiği yok. Gerçekten yok denecek kadar az. Böyle incecik bir şey olacak ve içindeki ürünü ben zaten almıştım. Bende vardı bir plastik şişesi. Onun içine koyacağım mesela ve bunu atacağım. Her seferinde yani ayda bir ya da işte 2 ayda bir incecik bir plastik çıkartmak nerede? Kocaman bir paket plastik çıkartmak nerede diye düşünerek artık bunları almak istiyorum. Hem de taşıması da kolay bu arada, daha hafif. Hani evden buraya ben bunların hepsini tek başıma getirdim. Ve İyi yani. Hani bunları tercih etmek istiyorum. Fiyat olarak da uygun. Hani fiyatını da geçtim, daha az plastik çıkartıyorsunuz. O yüzden Denkmit'in bu Nature serisi. Bu da şöyle göstereyim, belki screenshot almak istersiniz. Bu da renkler için bir deterjanı. Aklıma gelmedi deterjanı. Bunu böyle aldım. Daha denemedim ama zaten Denkmit'in genelde ürünlerini kullanıyorum ve seviyorum. Çok da bir arasında ürün farkı olduğunu düşünmüyorum. Sadece plastik farkı vardır. Aynı üründür galiba. Böyle yani bu DM alışverişinde böyle bir farkındalıkla alışveriş yaptım. Umarım size de faydası olur. Sonra aynı serinin bu da yani genel olarak kullanabileceğiniz bir deterjanı. Yani ben bunu daha çok açıkçası 20'den 95 dereceye kadar kullanabileceğiniz için beyazlarda da kullanabilirim. Renklerde de kullanabilirim. Yani sadece siyahlar için açıkçası ayrı bir ya da işte bu tarz antrasit rengi için açıkçası ayrı bir deterjan alıyorum. Onun dışındakiler çok da önemli değil. Bunu havlularda, işte çarşaflarda, açık renklerde kullanabilirim diye düşünerek bundan aldım bir tane de. Zaten her zamanki gibi sıvı sabunları böyle alıyordum. Bu sefer de bundan denemek istedim. Bu da böyle aloe veralı ve hassas ciltler için bir el sabunu Balea'nın. Yani bir de biz hep Froş kullanıyorduk. Froş da bayağı artmış. Yani 2.85 olmuş fiyatı. Yani 1.75 ile başlamıştık. 2.85 olmuş ve sürekli bitirdiğimiz bir ürün. O yüzden dedim ki hani bir de bunu deneyelim, ne kadar fark olabilir. Bu da 65 centti. O yüzden Balea'nın bu ürüne şans vermek istedim. Eğer güzelse bundan devam ederiz. Banyo için şöyle bir set aldım. Ya çok güzel değil mi? Böyle bizimkiler plastikti. Yani bu camdı şu olan. Ama camda çok fazla akıtmaya başlamıştı. O yüzden onu artık atmamız gerekiyordu. Çünkü sürekli bir her tarafa sabun oluyordu ve yani sürekli yıkıyorum. Yani bir koyuyorsam sabunu, daha doğrusu 3 koyuyorsam sabunu yüksek ihtimal ikisini kullanabiliyorum. Birisi ziyan oluyordu. O yüzden de onu atmak zorunda kaldım ve şöyle bir set aldım. Bu da diş fırçalık. Bence çok tatlı duracak. Hem böyle çok zamansız hem çok şık. Aşırı hoşuma gitti ve fiyatları da çok uygundu. Bu 2.65, bu da 2 olması lazım. Bayıldım yani bunlara. Çok hoşuma gitti. Böyle güzel duracağını düşünüyorum banyoda ve bunlar için heyecanlıyım açıkçası. Elde yıkamak için bulaşık deterjanı aldım. Yani bunun bile böyle refil olması gerçekten çok hoşuma gitti. Zaten kullanıyordum sürekli ve hani benim daha önce aldığım bir tane Ecover'deydi galiba. Onun mesela dış plastiği çok güzel, çok sert bir plastiği var. Onu mesela yıkıyorum defalardır ve hiç daha deforme olmadı. Onun için de hani gidip de şöyle bir şey almama da gerek kalmadı. O yüzden hani bunu böyle almak istedim. Bu da zaten hep kullandığım markalardan bir tanesi ve bu şekilde refil olması aşırı hoşuma gitti.
Sonra zaten aşırı bir şey de kalmadı. Yiyecek bölümünden bir şeyler aldım. Ben DM Bio'yu çok seviyorum bu arada. Kinoa'yı oradan alıyorum. Chia'yı kullanmak zorunda kaldık. <laughs> Onun da buraya fotoğrafını ekliyorum. Bir de bulgur aldım. Böyle DM Bio'dan. Seviyorum bunları. Yani bir tık pahalı olabiliyor bazen marketlerden ama özellikle chia ve kinoa'yı ben marketlerde, normal marketlerde çoğu zaman bulamıyorum. O yüzden chia ve kinoa özelinde DM'den alışveriş yapıyorum diyebilirim. Ve burada da böyle ufak tefek bir şeyler daha kaldı. Ya genelde temizlik malzemelerini ben DM'den almayı tercih ediyorum. Çünkü hem çok daha uygun fiyatlı oluyor markete göre, hem de böyle tipleri daha güzel oluyor. İşte kampanyalar olabiliyor, onları değerlendiriyorum. O yüzden böyle bir tane de bulaşık deterjanı, bulaşık, ne derler buna? Bulaşık süngeri aldım. Çok tatlı bu arada. Hani böyle mavili, sarılı ve hani markette bulduklarım böyle hep çok kötü oluyor görselleri. <laughs> O yüzden mesela bundan aldım. Hep de bundan alıyorum bu arada. Hani deforme olana kadar da kullanıyorum. Çok da memnunum. Çok da uygun fiyatlı. Şöyle bir tane tuvaletler için böyle içine atıyorsunuz ve işte o gideri falan temizlemesi için böyle bir tablet aldım. Sonra termoslar için özellikle ya da şişeler için şöyle uzun saplı bir tane de bulaşık süngeri aldım. Ve şu kısmı şöyle çıkıyor. Nasıl çıkıyor acaba? Yani bu şekilde çıkartıyorsunuz ki yedeğini de aldım. Şöyle evde dursun diye. Bunu özellikle termoslar için kullanacağım. Asetonum azalmıştı. O yüzden bir tane aseton aldım ve bayağıdır almıyormuşum. Çünkü eski asetonun aynı. <laughs> Ürün aynı bu arada. Ve ambalaj değişmiş. Bence çok daha da güzel olmuş bu arada. Bunu daha çok beğendim. Böyle hani çok koyuymuş bu. Bu daha böyle pastel tonlarda olduğu için daha çok hoşuma gitti. Bir tane diş ipi aldım. Şöyle. Ben bu markanın aynısını Hamburg'dan Hindistan cevizi özlüsünü almıştım. Ve onu bulurum diye gittim. Öyle yokmuş. O büyük ihtimal bir limited edition bir üründü galiba. Onu bulamadım, üzüldüm. Ama böyle bu da en azından şey, ne derler? Naneli. Şöyle bir ürün aldım. Yani keşke bulabilseydim Hindistan cevizisini ama <laughs> bu da güzel. Bir tane de böyle makyaj çantamda dursun diye şöyle bir tarak aldım. Yani çok hoşuma gitti. Böyle tam makyaj çantamın boyutunda. Şöyle, daha doğrusu şöyle. Ve böyle iri dişli, hani böyle direkt dümdüz bir şekilde saçlarımı tarayabilirim diye düşündüm ve aşırı hoşuma gitti bu arada. Çok da tarz duruyor. Bunun böyle bambu renkli olanı da vardı. Ama o çok büyüktü. Hani sığmayacaktı. Yani şu kadardı. Onun keşke şu boyutta olanı olsaydı kesinlikle bambusunu alırdım ama siyah da güzel, fena değil. Ve son olarak benim burada bulduğum, yani DM'de bulduğum ve en sevdiğim parfümü aldım. Şöyle S. Oliver diye bir marka var. Bu arada Rossmann'larda da var. Bu orijinal parfümü ve çok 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 güzel. Bunu çok seviyorum. Aa, bu Eau de Toilette almışım yanlışlıkla. Aa, üzüldüm. <laughs> Parfümünü almam gerekiyordu. Bunun Eau de parfümünü almam gerekiyordu. Neyse, aynı koku ama bu daha az kalıcı olanını almışım yanlışlıkla. Bunu aldım. Bir de bu böyle göreceğiniz şekilde vegan. Çok seviyorum yani bunu. Kokusu da mükemmel bu arada. Hani böyle güzel, hafif ağır ama kalıcı ama böyle güzel bir koku arıyorsanız eğer bunu mutlaka öneririm. Şimdi part 1'imiz burada bitti. Yarın dediğim gibi alışveriş yapacağız ve ondan sonra da ikinci partını çekeceğim bu videonun. Evet. Saçım birazcık dağınık. Çünkü bugün Zosun için evden çıkmıştık. Yeni geldik sayılır ve dedim ki hazır makyajım duruyorken, saçım iyiyken bu videonun da <laughs> part 2'sini çekeyim. Her şeyi aldım geldim. İlk önce şu büyük parçalardan başlayayım ki şurayı bir halledelim. Ben DM'nin kağıt grubunu da çok seviyorum bu arada. Hem çok güzel oluyor böyle her birisinin üstünde. Şuradan görebilecek misiniz? Her birinin üstünde DM yazıyor. Niyeyse hoşuma gidiyor böyle. Parfümlü değil. Evet, parfümlü değil olduğunu söylüyor galiba ama parfümlü değil ve geri dönüştürülmüş malzemeden yapılmış. Bu da çok güzel. Ve böyle 16 dolusu da diğer market markalarına göre bir tık daha ucuz. Ama hani bunun sebebi bu değil. Hani bunun görünüşü daha çok hoşuma gidiyor. Daha böyle minimal duruyor. O yüzden seviyorum bunu. Yine kağıt grubundan devam edecek olursak şöyle kağıt havluların desenlerini de çok seviyorum. Bunlar böyle limited edition oluyor ve sürekli değişiyor. Ve çok tatlı yani. Hele şu ortadaki desen çok güzel duruyor. Hem böyle mutfakta hem banyoda. Odada da duruyor bir tane. O yüzden böyle göz önünde durduğu için de tatlı renklerinin olmasını, desenlerin olmasını seviyorum. Bu diğerlerine göre, yani market fiyatlarına göre de böyle desenli ve kalın olanlara göre neredeyse aynı fiyat sayılır. Ama bunun desenleri daha hoşuma gittiği için bunu aldım. Şöyle büyük bir çanta ürünüm var. Şöyle önüme aldım. Anlatıp anlatıp yana koyacağım. Hem de kolay olsun diye. Şöyle görünmezse görüntü için daha iyi olabilir. Bakayım. O kadar güzel açtım ki. <laughs> Yani göremezsiniz ama şöyle. Şöyle açtım. Ve küçük bir sepet gibi oldu. Şimdi büyüklerden yine başlıyoruz.
Daha önceki videoda da bahsetmiştim. Hatta onu da almıştım da galiba. Şöyle refil çamaşır makinesi deterjanlarına geçtim artık. Bunu da bitirdik. Daha doğrusu şöyle bitirmedik de boşalan kutumuzun içine yerleştirdik. O yüzden bunu da yedeği olsun istedim. O yüzden de böyle bir tane yedek aldım. Yani kullandım. Çok da bir farkı yok. Zaten aynı markayı kullanıyorduk daha önce de, böyle plastik aldığımızda da, şişe aldığımızda da. Hem taşıması kolay hem daha az plastik. Çok seviyorum bunları. Hep böyle şeyler tercih ettim zaten. Genel olarak birazdan göreceksiniz. El sabununu daha önceki videoda göstermiştim. Hani beğenirsem bundan alabilirim diye. Ve fiyatına göre çok çok iyi bu arada. Bundan böyle 3 paket aldım. Sonra yine refil ürünlerden devam edecek olursak, hep bitenler videolarında anlatıyorum zaten. Garnier'in böyle şampuanını kullanıyorum genel olarak. Ama o da hep böyle iki çeşidi var ve aynı şeyleri defalarca kullanıyormuşum gibi geliyor diye bahsetmiştim hatta. O yüzden de şöyle vegan ve hiç denemediğim bir markanın refil şampuanını aldım. Bu bu arada yani normal Garnier şampuanlarından 1,5 kat falan daha pahalıydı. Ama hatta bu pahalıydı. Bunun ambalajı çok daha pahalıydı ve içinde daha az ürün vardı. O yüzden bunu da merak ettim. Bir denemek istiyorum. Sanırım bu da bademli olması lazım. Argan yağlıymış bu da. Bunun umudum büyük açıkçası. Şu chia'ları da göstereyim. Bunu zaten diğer alışverişimde de almıştım. Sonra hızlı kullanınca bunlardan 2 tane daha aldım. Çünkü markette chia bulmak bazen zor olabiliyor. Bununla puding yapmak da çok güzel oluyor. Ama ben genelde tariflerde yumurta ikamesi olarak kullanıyorum. Hem de böyle evde yumurta olmadığı zaman bir yumurtaya 2 yemek kaşığı chia'yı, galiba onun bir oranı da vardı. Ama ben böyle hani şişecek kadar su koyuyorum üzerine, böyle ekliyorum falan. Bir yumurtaya 2 yemek kaşığı chia. Galiba bunun ikamesi. DM'nin kendi markası yine Dontodent'in ağız çalkalama suyunu aldım. Bunu ilk kez kullanacağız. Ve diğerlerini kullanmıştık galiba, yeşil olanı kullanmıştık. Yani çok düzenli kullanmıyoruz ama evde olması hoşumuza gidiyor. Hem de böyle arada lazım oluyor, kullanıyoruz. Ama çok düzenli kullanmak lazım aslında bunu. Bu da onu bir arada işte koruyucu ve işte bakım sağlayan bir ürünmüş. Bunu da ilk kez deneyeceğiz. Bir tane çok değişik bir ürün aldım. Şöyle. Bu da DM Bio'nun Yulaf sütü konsantresi.
Ve ben bunu unutmuşum aldığımı. Hatta bugün krep yapacaktım. Yulaf sütümüz yok diye yulaf ısladım. Ondan süt yapacaktım ve bunu aldığımı unutmuşum. Neyse artık onun da kısmeti öyleymiş. Bu da şu küçücük paket, yani 500 milimlik paket aslında 1,5 litre süte eşdeğermiş. Bunun üzerine su koyuyorsunuz ve aslında 1'e 3 oluyor. Hem böyle nasıl derler, daha az plastik oluyor, daha az ambalaj oluyor. Hem de taşıması da daha kolay. Bunu deneyeceğim bir. Bunun yorumlarını Instagram'da paylaşırım. Sen sevmedin ya bu yulaf sütü <laughs> olayını.
Yani bunu da ekleyebilirsin. Bir özelliği yok arkadaşlar sütün.
Bence tatlı bu arada. Ya tadı tatlı. Ama şöyle krebi mesela normal sütle yapsaydık böyle alttan alttan bir yulafın tadı gelir ya. Böyle tatlı, böyle şekerli gibi ama değil. O bence bütün tariflere de kahvelere de böyle şekerli bir aroma veriyor. O yüzden seviyorum bunu. Bir de hayvansal süt kullanmayı yani bırakmak üzereyim. Ama burada da şöyle bir şey oldu. Güya hayvansal sütü bıraktım buraya geldikten sonra. Ama bu sefer de çok daha fazla hayatımda hiç yemediğim kadar peynir yemeye başladım. Bu da gereksiz bir bilgi. Yani bir yerden alıp bir yerden arttırdığım gibi bir şey oldu. Orada zarardayım yani. Neyse. Bizim markette de kaçtır ve bayağı aylardır hiçbir şekilde şey yok. Çöp torbası yok. Ve böyle hep gittiğimizde farklı marketlerden falan alıyorum. Oraya hep boş. O yüzden ben de mecburen şöyle 10 litreli, 75'li ve 25'li, bu da kaçlı? 25 litre 25 tane olanından aldım. Bilmiyorum bunlar da nasıl çıkacak. Büyük ihtimal ismi falan yazıyordur diye düşünüyorum. Çünkü böyle şurasında ismi yazsın, kaç litre olduğu yazsın istiyorum. Çünkü 25 litreyle 50 litre çok karışıyor. Böyle kullanırken açtıktan sonra fark ediyorum. O yüzden bunları aldım. Yani bunlar bu arada bir tık daha pahalıydı ama aslında bulamadığım için markette artık aldım. Umarım güzel çıkarlar. Evet, birkaç tane yüz temizleme jeli aldım. Çünkü hem banyoda hem de yüzümü yıkadım, işte lavabonun başında duruyor. Ve o yüzden de hani ikisi birden bittiği zaman bayağı bir işte yedekten falan da birlikte çıkarttım ve bir anda yedeklerimin hepsi bitti. Bir tane kaldı elimde. O yüzden birkaç tane alayım kalsın istedim. Bu ikisini de çok severek kullandım. Hatta kullanıyorum da şunu. Bu banyoda bitmek üzere. O yüzden bu ikisine de güvendiğim için almak istedim. Bu bir tanesi kuru ve hassas ciltler için. Bu da normal ve miş ne demek?
Hı?
Miş.
Milch mi?
Miş. M I S C H.
Bilmiyorum.
Mis.
Hatırlamıyorum.
Misk ne demek? Evet, misk. Miş. Mişhaut. Mişhaut ne demek bilmiyorum ama bu normal ve karma olabilir. Karma bence. Miş.
Karma.
Değil mi?
Mischung. Doğru doğru.
Kozmetik bilgim Almanca bilgimi tersine çevirdi. <laughs>
Yok yok, miş deyince şey Mischung'dan geliyor tabii.
Tamam. Bu normal ve karma ciltler içinmiş. Bu da hassas ve kuru ciltler içinmiş. Yani ikisini de kullanıyorum aslında. Çok da benim için fark etmiyor. İkisinin kokusu çok güzel, yapısı çok güzel. Ve cildimi de çok aşırı kurutmuyor. O yüzden bu ikisini seviyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu daha çok kuruttu cildimi. Şu an fark ettim. O yüzden bunu banyoda kullanmak daha mantıklı olur. Bunu da normal başucumdaki, işte lavabonun başındakini de kullanacağım. Bugüne kadar kullandığım en değişik yüz temizleme ürünü de budur kesinlikle. Bu da böyle içinde partikülleri olan bir krem aslında ve kremle yıkıyorsunuz cildinizi. Sonra yıkadığınız zaman böyle nemli kalıyor ve çok güzel oluyor. Tam mevsim geçişleri ve kış için bir krem temizleyici. O yüzden bundan aldım bir tane. Aslında bu hani kullandıkça, bitirdikçe cildinin kuru olduğunu hissettiğim zaman sürekli kullanmam gereken bir ürün. Bundan bir tane aldım ama bir tane daha alıp banyoda koymam lazım. Bir tane de böyle değişik bir ürün buldum. Aloe veralı böyle vücut spreyi. Hani bir ara kaşıntım vardı sürekli ve hani onun için lazım olabilir bir gün. Hani tekrarlarsa ya da cildimi nemli tutmak için kullanırım diye düşünerek aldım. Bunda bu arada %90'ı aloe veralıymış ve 24 saat bakım yapıyormuş. Bunun kokusuna mağazada bakmamıştım açmayayım diye. Aa, kokusu çok güzel. Böyle yaz gibi. Çok hoşuma gitti. Bunu böyle masada falan bırakıp ara ara kollarıma, işte cildime, boynuma falan sıkabilirim. Zaten cilt ve Gesicht. Gesicht neydi? Gesicht yüz, körpe cilt.
Bravo.
Haut. Haut da deri.
Güzel.
<laughs> Kozmetik Almanca bilgim güzel. Aynen. Bunun da böyle hani değişik bir ürün olsun. Sürekli elimin altında kalsın diye aldım. Bir tane de böyle bebek reyonundan ultra hassas ciltler için bir nemlendirici krem aldım. Bu daha çok bebekler için kullanılıyor. İşte parfümsüz, işte hassas. Sonra bunun kokusuna bakalım. Kokusuz. <laughs> Bayağı kokusuz. Zaten parfüm frei diyor. O yüzden hani kokusu olmasını beklemiyorum ama böyle hani bir pudra kokusu olur ya, o da yok. Sonra böyle her şey, hiçbir şey içinde olmayan bir ürün arıyordum. Böyle işte yatmadan önce kollarıma, işte bacaklarıma sürmek için. Sonra işte banyodan çıktıktan sonra böyle kullanmak için falan böyle bir ürün arıyordum. Ve alerji için gittiğim doktor da bana bunu önermişti. Hani bebekler için olan bir nemlendirici al demişti. Hatta Muslera'ya önermişti ama burada Muslera'yı bulamadım. DM'ye baktım. Büyük ihtimal Rossmann'a da bakmam gerekiyor. Bir Rossmann'a da bakacağım ama bunu bulduğum için diğerlerine de karşılaştırdım bütün arkasındaki özellikleri orada.
En aklıma yatan bu oldu, o yüzden bunu aldım. Bir tane göz kremi aldım. Bu zaten benim yıllardır, yani 3-4 yıldır hep aldığım. Buraya geldiğimizde turistik olarak işte İstanbul'a götürdüğüm böyle 4-5 tane sadece Türkiye'de bitirdiğim bir krem. Çok seviyorum bunu. O yüzden her gittiğimde mutlaka bir tane alıyorum. Hem gündüz hem de gece kremi ayrı olarak kullandığım için gündüzleri genelde bunu kullanmayı tercih ediyorum. Hem böyle renkli, çok az yani kapatıcılık vermiyor ama hani kahverengi bir şey sürmek gözünüzün altında sizi daha iyi hissettiriyor. O yüzden bunu hep alıyorum. Bu arada bu da 45 yaş üzeri ama yani çok da önemli değil. Şöyle bir tane ürün var. Bunu böyle herkes önermişti zamanında. Bu aslında bildiğiniz pişik kremi. Ama çok da güzel kokuyor bu arada. Ama bu çok da güzel bir dudak nemlendiricisi aslında. Bu çok kalın bir yapısı var ve böyle bal mumu kıvamında bir ürün. Ve böyle kışın özellikle yatarken, gece yatarken sürdüğünüzde böyle sabaha daha yumuşak ve onarılmış dudakla uyanmanızı sağlıyor. Bundan ben daha önce de kullanmıştım. Hatta küçük boyunu kullanmıştım. Bu sefer büyük boyunu aldım. Başucuma koymak için. Bu kış dudak balmı olarak bunu kullanacağım. İki tane de yeni çıkan bakım kremi diyor ama bunlar normal. Bakayım bir ne diyor. Yani bu şey gibi olmuş. Üçü bir arada baleamen gibi olmuş. Hem cilde, işte yüze ve dudaklara uygulanabilir diyor. Şöyle iki çeşidini aldım. Ama şu karpuzlu olan o kadar güzel kokuyor ki baktım kokusuna. Bu kokonatlı olan da hani beklenti dahilinde bir koku. Ama şu mükemmel kokuyor. Bunlar da böyle çantanızda kalması için çok ideal ürünler ya da bir seyahate gittiğiniz zaman böyle birkaç ürünü bir arada kullanabileceğiniz hem de hafif ürünlerden aslında. Bunlardan aldım birer tane de denemek için. Galiba bunlar yeni gelmiş, emin değilim. Ve bitti. Uzun zamandır DM'ye ya da Rossmann'a gitmemiştik. Sanırım 4 ay olmuştu. Çünkü o zaman bayağı bir kuponumuz vardı. Onları kullanmak için de işte birkaç tane almıştık her şeyden. Ve bayağı bir stok yapmıştık. Şimdi o stoklarımızın hepsi erimek üzereydi. O yüzden böyle büyük bir alışveriş yaptım. İki parçada. Ve aldıklarım da bu şekildeydi. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğer bu ürünler arasında kullandığınız ve memnun kaldığınız bir ürün varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Aşağıdaki bildirim ziline tıklarsanız da yeni gelen videolardan hemen haberiniz olabilir. Beni Instagram'dan takip etmek için de şuraya adımı yazıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.